Herkese yeni alışverişimizden selamlar arkadaşlar. İşte yeni kargomuz geldi. Sabırsızlıkla bekliyorduk ve hepsi bugün geldi. Bakın yeni stickerslarımız, yeni defterlerimiz, yeni scan stickerslarımız hepsi geldi ve şimdi sizlerle birlikte boşaltacağım. Hepsini açacağım. Yeni sticker kitapları da aldık. Hemen şöyle bakın hepsini çıkarıyorum. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Daha var mı? Daha var. Bütün paketi boşaltıyorum. E, hepsini bu videoda açabilecek miyiz bilmiyorum. Çok fazla detaylılar. Uzunluğuna göre bakacağım. Belki bir ya da iki tane stickers'ı bir sonraki e, açılış videosuna bırakabilirim. Bunlar ne böyle? Harika. E, son bir tane de küçük stickers paketim kalmış. Hemen onu da şöyle çıkarıyorum. E, bakın bu da çok tatlı. Şöyle bakın hiçbir şey kalmadı içinde. Şimdi açmaya başlayalım arkadaşlar. İşte en sevdiğimiz seri, bunun bir tanesini almıştık. Diğerlerini de hemen sipariş verdik. Bir tanesi gelmiş, diğerleri e, aynı pakette gelecek. Bakın şöyle açtığımda arkadaşlar çok tatlı kızlar ve kıyafetleri var. Hemen şöyle size hepsini yakından göstereceğim. Böyle bir tane de e, karton geldi. E, yani bu bunların gardırobu gibi düşünün arkadaşlar. Kıyafetlerini bakın asabiliriz buraya eğer istersek. Bu da güzel e, bir oyun aparatı şeklinde düşünebiliriz. Hemen şöyle size yakından göstermek istiyorum. Bakın bu sevimli kızlar ve harika kıyafetleri geldi. E, elleri, kolları e, yok normalde bedeninde. Kıyafetler de var. Ben böyle olanları çok seviyorum. Yani farklı farklı hikayeler oluşturabiliriz. Küçük şapkalar, küpeler, yine harika elbiseler, kıyafetler. Genel itibariyle bir elbise serisi sanırım Lolita olarak geçiyor arkadaşlar. Bakın bunda da etekler arkadaşlar, çok güzel değil mi? Üstlükler de var, ayakkabılar, terlikler, yazlık kıyafetler harika. E, hepsinde birer tane kız var fakat daha sonra birazdan göstereceğim. E, full kız olan e, sticker yaprakları da var. Onlarda da hepsini sizler için stickers defterlerimize yapıştıracağız arkadaşlar. Diğer kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Avatar Maker, Elif ve Oyunları, dıy Stickers Book. Bunlarla çekiliş yapıyoruz ve sticker defterlerini size hediye ediyorum. İşte bakın bunları dedim. Bunlar kafalar ve vücutlarındaki kıyafetleri bu kızlara giydirebiliyorum. Harika olacak arkadaşlar. Çok sabırsızlıkla hepsini bekliyorum. Hepsi geldikten sonra size stickers defterlerine başlayacağız tabii ki diğer kanallarımızda. Bakın yine hala daha kızlar devam ediyor. Yani o kadar çok var ki. Şöyle bakın.
Renkli renkli saçlı olanlar var, sarışınlar, esmerler, kumrallar. Hepsi birbirinden güzel. Böyle de bir kağıt var. Ee, burada da işte evin kapısında ya da bahçede gibi bir e, hikaye oluşturabiliriz. Ve boyama sayfaları var. Bunlar tabii Elif boyuyor genelde bunları. Ee, şöyle bakın, iki tane kız burada. İki tane de kız burada arkadaşlar. Çok da tatlılar. Şöyle bunları da göstermiş olayım. Bunların e, hepsini sizlerle birlikte sticker defterimize yapıştıracağız. Hatta defter demişken işte bakın yeni defterimiz de geldi. E, diğer iki defterimiz hala bitmedi. Onların hala çekimlerini Avatar Maker, Elif ve Oyunları, dıy Stickers Book kanallarında e, devam ediyoruz. Onlar bittiğinde çekilişle sizlere hediye edeceğiz arkadaşlar. Bakın burada böyle cımbız ve spatulası da çıktı. Şöyle yeni defterimiz geldi. Bittiğinde hemen ona başlayacağız. Küçük bir stickers paketi var. İçinde ne olduğunu göremedim. Bakın arkadaşlar, kalpler. Harika değil mi? Ben bunlara bayıldım bu arada. Rengarenk kalpler arkadaşlar. Bunlarla stickers defterimizin e, kenarlarını süsleyebiliriz. Biraz daha hikaye mantıklı gideceğiz bu seferkinde. O yüzden bence bunlarla çok güzel süsleriz. Mesela bir sayfayı her şey mavi, yeşil, kırmızı konseptinde yaparsak bu kalplerle çok güzel süslemeler oluşturabiliriz. Ben bayıldım. Böyle küçük bir defter geldi arkadaşlar. Hemen bunu bir açalım. Muhtemelen bu bir stickers kitabı. İşte bakın size sayfalarını göstermek istiyorum. Elif de yanımda, o da bayıldı. Şöyle bakar mısınız? Maviş maviş bir kız var. Böyle bir kız var arkadaşlar. Yanında bir sürü ekstradan sticker var. Onun aksesuarları ya da resimleri. Bakın böyle iki tane kız var. Ellerinde mikrofon var. Bunlar herhalde böyle birazcık şarkı söylemeyi seven kızlar. Oo, bu kız da çok güzelmiş. Kinky yazıyor. İsmi mi acaba bilmiyorum. Bakın melek kanatlı kız. Arkadaşlar çok güzel. Aa, erkekler de varmış. Bu bizim hikayemiz için çok güzel. E, çünkü hikayeli stickers defteri oluşturmak istiyoruz bu sefer. Erkekler işte sevgilisi, erkek arkadaşı, kardeşi, abisi olabilir kızlarımızın. Bakar mısınız, bu kız da çok güzel bu arada. Bence bunlar şarkıcılar. Çünkü ağızlarında ufak mikrofon var ya da büyük mikrofon var genel itibariyle yapraklarda. O yüzden bence bunlar şarkı söylemeyi seven kızlar gibi olabilir diye düşünüyorum. Ee, bakın erkekler de burada yine iki tane erkek var. Biraz anime karakterlerine benzeyen e, stickerlar bunlar. Küçüklükleri de var bakın sol taraflarda.
Şöyle göstermeye çalışıyorum. Aa, bu da çok güzelmiş. Günlük kıyafetli bir kız. Uuu, Girls Rule. Kızların kuralları diyor arkadaşlar. Çok güzel. Hemen bakın burada da ayıcıklı bir tane sevimli bir kız var. Yine yeşil konseptli çok güzel ceket ve eteği olan bir kız. Ve burada yine cool mavi konseptli bir kızımız var. Kaç sayfa böyle? Melek konseptli pembeli bir kız var arkadaşlar. Çok fazla sayfa varmış. Bu kadar çok sayfa olduğunu tahmin etmedim. Bu seferki alışverişimiz o kadar verimli geçmiş ki artık Temu'da neyin nerede olduğunu daha çok buluyoruz ve e, gerçekten daha güzel stickerlar bulduk. Bence gayet güzel küçük bir kitap. Bir tane de arkadaşlar böyle büyük bir kitap aldım. Bakın şimdi bunu da açacağım size. Bu daha da muhteşem arkadaşlar. Şöyle yukarıya doğru açılıyor ve bir sürü göz, ağız, bakar mısınız? Hangi renk istersek o renklerde gözler ve sağ tarafta da bir sürü ağız çeşidi. E, hepsine bayıldım. Burada bir aksesuar sayfası var. Şapkalar arkadaşlar, tokalar, kolye var. Ee, yine bir şapka, bere var. Küpeler var. Çok güzel çanta var. E, bir aksesuar sayfası olarak düşünebilirsiniz. E işte kıyafetlerin olduğu harika bir sayfa. Pantolon, üstlük ve bir elbise seti arkadaşlar. Bunların kızları biraz daha büyük. O yüzden kıyafetler de biraz daha büyük. Bakın şöyle ayakkabılara bayıldım bu arada. Her sayfada iki kıyafet var sanırım. Bakın bu da pembe ve mor, hatta şey gibi Elif. E, My Melody ile Kuromi gibi olmuş sanki. Hemen şöyle bakın. Birer tane daha elbise. Şöyle ayakkabıları muhteşem. Tokalar da var. Yine hala kıyafetleri devam ediyor. Kızlara hala gelemedim. Yani bayağı bir çeşit kıyafet var. Bu da bence çok güzel. İşte arkadaşlar kızlara mı geldim dedim. Yok, bir tane daha kıyafet var. Yeter ki kıyafet olsun bize. Bir sürü kıyafet olabilir. Bakın işte kızlar da burada arkadaşlar. Kızlar sticker sayfası olarak değiller. Yani bir kağıt bu. Ee, biz de üstünde kızları giydireceğiz. Eğer isterseniz kızları kesebilirsiniz. Ee, bakın çok güzel saçları var bu arada. Ee, kolları yine yok çünkü kıyafetlere kollarını koymuşlar. Bence öyle daha güzel bu arada. Ee, saçları vesaire kapanmış olmuyor ya da kestiğimizde kötü durmuyor. O kadar çok kız var ki. Çok güzel arkadaşlar. Hepsini tek tek videolarımızda giydireceğiz. Dediğim kanalları takip etmeyi unutmayın. Avatar Maker, Elif ve Oyunları, dıy Stickers Book. Ee, bunları ben açıklamalar kısmına zaten genel itibariyle bırakıyorum.
Hangi videoda var bilmiyorum ama videoların açıklamalar kısmında genel olarak diğer kanallarımızın isimleri var. Onlara mutlaka abone olun, bildirimleri açın. Çünkü bunların hepsini alıyorum ve çekilişlerle sizlere hediye gönderiyorum arkadaşlar. Şu kızın güzelliği peki. Harika saçları var. Çok beğendim. Bütün kızlar çok güzel bu arada. Ee, gerçekten hepsi güzel ve kaç tane çeşit saymadım. Bakın bu örgülü saçlı kız da güzel. Kendi tokası da var. İstediğimiz gözü, ağzı, kıyafeti. Oo, bu kızın güzelliği. Arkadaşlar bunları, e, tamamlamak için sabırsızlanıyorum gerçekten. Çok güzeller çünkü. Şuna bakın. Şuna bakar mısınız? Ya ilk bunu mu yapsak ya videolarda? Ben bu kitabı çok beğendim. Ee, bakın böyle de tatlı bir kız daha var. Bunları bence keseriz. Öyle yapıştırırız. Ben öyle düşünüyorum yani. Kitapta çok zor olur çünkü bize. Bakın böyle tatlı bir kız daha var. Hemen onu da göstereyim. Başka var mı? Sanırım sonuncuydu. Evet arkadaşlar, çok güzel, hem bir sürü kızlar hem bir sürü kıyafet ve aksesuarlar var. Gerçekten tam anlamıyla bayıldım. Ve böyle bir paketim var. Bunları stickers zannettim. Fakat sonra aklıma geldi. Ben ufak ufak poşetler, e, sipariş vermiştim arkadaşlar. Bakın bunlar hediyelik poşetler. Sizlere biliyorsunuz çekilişlerle bir sürü sticker hediye ediyorum. Bunların içine koyabilirim. Diğer çantalardan çok az var çünkü o stickers çantalarından. Ama bu poşetlerden tam yüz tane sipariş verdim. E, ve size bunlardan, e, hediye olarak çok çok fazla gönderebilirim. Sadece sticker değil, istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Bantlı uçları zaten. Ee, size ait olan ufak tefek bunlara sığabilecek oyuncaklarınızı, kırtasiye malzemelerinizi, her şeyi koyabilirsiniz. Bakın bayağı bir oldu. Açmadığım da bir iki bir şey kaldı. Bence en son bunu da açalım arkadaşlar. İki tane stickers küçük paketini de, e, artık bir sonraki videoda açarız. Bakın bu da neon bir stickers paketi arkadaşlar. Her şey neon şeklinde. E, çok da güzeller bu arada. Yani renkleri capcanlı. Şöyle bakar mısınız? Uzay konsepti var. Müzik konsepti var. Bakın kaykay bu. Çok güzel. Bunlara da bayıldım. Şöyle size kısaca bir göstereceğim bunların da hepsini. E, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. E, önerdiğiniz stickers varsa onları da alabiliriz. Yani şu işte çizgi film olabilir, şu anime olabilir, işte şu tarz isteriz diyebilirsiniz. Bunları da yine sizin isteklerinize göre sipariş verebiliriz. Çünkü zaten arkadaşlar bunları size hediye olarak gönderiyorum stickers defterlerinde. Stickers defterlerimiz, e, tekrardan kullanılabilir olan yapraklardan oluşuyor. Normal defter yapraklarından değil. O yüzden ben videolarda yapıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra çekilişlerde size cımbızla ya da spatula da hediye ediyorum.
Ve, e, siz onları çıkarabiliyorsunuz. İstediğiniz her yere yapıştırabiliyorsunuz. Bazı çekilişlerimizde bunları hiç yapıştırmadan da verdiğimiz var. Şu an hatta dıy Stickers Book, e, kanalımızda, e, bitti mi o çekiliş acaba? Bitmiş de olabilir ama son çekilişte arkadaşlar orada mesela bir stickers çantası ve içinde de sürpriz stickerslar hediye ettik. E, şöyle bakın, bu da çok tatlı. Hayalet konseptli. Yani bu aldıklarım biraz neon renklerdeki, e, sticker konseptleri. Şu kızın güzelliğine bakar mısınız? Yani canlı canlı renkler. Ay sevimli bir penguen ve sevimli bir kedi. Ya çok tatlısınız. Şöyle hepsini size bayağı bir göstermeye çalışıyorum ama tabii o kadar çok fazla ki, e, videonun içerisinde hepsini tek tek olduğu gibi göstermem çok zor. Ama ben yüzde yetmişini göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle love, hamburger, sevimli bir elma, kalp, şimşek. Arkadaşlar çok güzel şeyler var. Ben bayıldım hepsine. Bakın böyle bir tane çiçek, kelebek de varmış. Bir şişe. Arkadaşlar çok güzel. Ben bayıldım ya. Şurada da bir deste var. Şunları da şöyle azıcık göstereyim. Çünkü video çok uzun olacak yoksa. Şöyle bakın. Hepsini detaylı göstereyim size. Bilmiyorum arkadaşlar. Ben bayıldım bu alışverişimizdekilere. Ee, hepsini çok çok güzel seçmişiz. Ben öyle düşünüyorum. Bakın şöyle göstermiş olayım uzaktan da. Ben bayıldım arkadaşlar. Ee, son iki tane kalmış stickers'ım ama onları şu an, e, bu, bunda açmayalım bunları arkadaşlar. Bir sonrakinde açalım. E, şöyle hepsini de yayalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki alışveriş videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.